Evet, bu sohbetimizde inşallah yine tevhid hakikatine devam edeceğiz bu akşam. Geçen hafta iman hakikatleri demiştik ve imanı ikiye ayırmıştık. Bir taklidi iman, bir de tahkiki iman. Bu asırda imanımızı kabre kadar muhafaza etmemiz ancak tahkiki imanla mümkün olacağını söylemiştik. İnşallah bu akşam da bu tahkiki imanda yolculuğumuza devam edeceğiz. 19. sözde, 19. sözün başında Bediüzzaman Hazretleri Rabbimizi bize tarif eden üç büyük küllü muarrif var diyor. Birincisi şu kitabı Kebir-i Kainat, yani kainat kitabından Cenab-ı Allah öğreniyoruz. İkincisi şu kitabı Kebir'in ayet-i kübrası olan Hatemül Enbiya Aleyhisselatü Vesselam, yani Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Üçüncüsü de Kur'an-ı Azimüşşan'dır diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Bunu ben burada şöyle göstermek de istiyorum. Rabbimizi bize tanıtan üç büyük küllü muarrif var. Biz yani iman hakikatlerinde ilerlerken, tevhid hakikatini dillendirirken bu üç şeyi ölçü alacağız. Bir, Rabbimizi, Cenab-ı Allah'ı, imanı tahkikini yollarını üç şeyden öğreneceğiz. Bir, kainat kitabı. İkincisi Kur'an-ı Kerim. Üçüncüsü de Peygamberler ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peki kainat kitabı bize Cenab-ı Allah'ı nasıl tanıtıyor? Bugünkü fenler yoluyla tanıtıyor. Yani fen ilimleri doğrudan doğruya şu kainat kitabını inceliyorlar. Kainat kitabındaki incelikleri ortaya koyuyorlar ve bize Rabbimizi tanıtıyorlar. Öyleyse şu kainat kitabını inceleyen fenlere bakarken biz eğer Rabbimizi bize tanıtan kitap olarak kainata bakar da kainatı böyle incelersek o zaman her incelememizde bir ibadet olur. Yani bir ağaç da bir ayettir. Efendim bir yıldız da bir ayettir. Efendim güneş de bir ayettir. Ve Fatiha da ayetlerden meydana gelen suredir. O zaman şey olarak da sure de diyebiliriz bunlara. Yani kainat surelerle dolu. Efendim Kur'an da surelerle dolu. Ama kainat Cenab-ı Allah'ın kudret sıfatından gelen surelerle dolu. Ama Kur'an-ı Kerim ise Cenab-ı Allah'ın kelam sıfatından gelen surelerle dolu. İkisinin arasında bir fark yok. Yani Cenab-ı Allah Kur'an'da kelamıyla konuşmuş, bize kendini kelamıyla tanıtıyor. Kainatta da kudretiyle konuşmuş, kudretiyle tanıtıyor bize. Arasında bir fark yok. Peki ikincisi Kur'an-ı Mucizül Beyan dedik. Üçüncüsü Peygamber Efendimiz dedik. Kainat kudret kelimeleriyle, onu dedik. Yani bir yıldız, bir ağaç, bir efendim güneş, bir okyanus kudret kelimesidir Cenab-ı Allah'ın. Orada da Cenab-ı Allah konuşuyor ama kudretiyle konuşuyor. Sanat lisanıyla konuşuyor. Hani yine geçen hafta ne demiştik? Bir iğne ustasız, bir harf katipsiz, bir köy muhtarsız olamayacağı gibi şu kainatın da mutlaka bir idarecisi, bir yapanı var. İşte şu yapanını biz kainattan öğreniyoruz. Kainatın varlığından öğreniyoruz ki, kainatın sanatından öğreniyoruz ki bir sanatkar var.
İkincisi Kur'an-ı Kerim bir kişinin varlığının, bir zatın varlığının en büyük delili nedir? Onun konuşmasıdır. Yani konuşmasıyla dese ki ben varım, elbette ki daha şüphe edilmez. İşte Kur'an-ı Kerim de 1400 senedir konuşmasıyla, Cenab-ı Allah'ın konuşmasıyla gösteriyor ki ben varım diyor Rabbimiz. Kur'an-ı Kerim'le ben varım diyor. Üçüncüsü de efendim peygamberler, Peygamber Efendimiz hayatıyla beraber tabi. Bu dava, tevhid davası Peygamber Efendimizin davasıdır. Başta bütün peygamberler olmak üzere bizim Peygamber Efendimizin de davası, bütün peygamberlerin davası aynıdır. Tevhiddir, iman hakikatleridir. Yani Allah'ın varlığı, peygamberlerin varlığı, meleklerin varlığı, kaderin varlığı, efendim diğer iman hakikatlerin, ahiretin varlığı, bütün peygamberlerin davası budur. Peygamber Efendimizin davası da budur. Fakat bunların güneşi, padişahı Cenab-ı Allah'ın varlığıdır ve birliğidir. Bunu bilmek, başta bunu bilmeniz lazım. Yani işin temeli, esası budur. Ondan sonra diğer iman esasları geliyor. Şimdi ondan sonra da her yüzyılda mücedditler geliyor. Cenab-ı Allah'ın varlığını bildiriyor. Kur'an-ı Kerim'i tefsir ediyor ve İslamiyet'e uzanan bütün şüpheleri bertaraf etmeye çalışıyor. Şimdi bunu böyle belirttikten sonra ben size bir önemli berceste dediğimiz önemli bir ayet var. Kimdir bu ayet? Geçen seferki konuşmamızda da bunu söylemiştik. Yunus Emre'nin lisanı ile ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen o nice okumaktır dediği en büyük ayet insandır. İnsan en büyük ayettir. Cenab-ı Allah'ın yazdığı bir mucize kudrettir. Peki öyleyse bugün sadece bu kudret mucizelerinden insan üzerinde biraz daha durmak istiyorum. Hani birinci şey neydi? Kainat kitabıydı. Kainat kitabında da çeşitli Cenab-ı Allah sayısız ayetler yazmış. Sayısız delilleri var. Sayısız sanat eserleri var. Şu kainat bir sanat galerisi gibi. Nasıl bir müzeye gittiğimiz zaman bir sürü sanatlarla karşılaşıyoruz ve hayret ediyoruz. Nasıl Süleymaniye Camisi'ne gittiğimiz zaman hayretimizden efendim parmağımızı ısırıyoruz. Bir Ayasofya mabedine girdiğimiz zaman ne muazzam, bunun sanatkarı kimdir, bunun mimarı kimdir diye soruyoruz. Şu kainat da öyle bir sanat galerisidir. İşte gökyüzü o sanat galerisinin tavanıdır. Yeryüzü onun efendim halısıdır. İşte denizler ayrı bir akvaryumudur. Hepsi bir sanat eseri. Bunların içerisinde en büyük sanat eseri insan tabii. Neden? Çünkü insan kendisini okuyor. Kendisi varlığından haberdar. Kendi varlığından haberdar olunca haliyle diğer varlıklardan daha üstün bir sanat oluyor. Bu arada insana geçmeden önce şunu da ifade etmek istiyorum. Cenab-ı Allah'ın mahiyeti bilinemez. Yani biz tevhide yolculuk yapıyoruz ama Cenab-ı Allah'ın mahiyetini anlamak için değil. Cenab-ı Allah mahiyetiyle meçhul, mucizeleriyle malumdur.
Yani Cenab-ı Allah'ı biz mahiyet olarak bilemeyiz. Niçin bilemeyiz? Çünkü o bizim cinsimizden değildir. Biz mahlukuz, o halıktır. Halıkı mahluk anlayabilir mi? Yani yapılan yapanı çözebilir mi? Yani bir soba, sobayı yapanı anlayabilir mi? Bir balık gökyüzündeki kuşu ya da yeryüzündeki bir koyunu çözebilir mi? Çünkü aynı cinsten değiller. O halık, o yaratan biz mahluk. Ancak biz neyi anlayabiliriz? Sınırlı, bize verilen sınırlı ölçülerle onun sınırsızlığını anlarız. Bir örnek vereyim. Mesela biz görüyoruz. Görüyoruz ama her şeyi görmüyoruz. Niye görmüyoruz? Çünkü gözümüz sınırlı. Öyleyse gözümüzü sınırlı yapan her şeyi gören bir zattır. Onun işte her şeyi gördüğünü bu şekilde anlıyoruz. İlmimiz de sınırlı. Demek ki bütün ilimleri bilen birisi var ki ilmi sınırlı bir ilim bize vermiş. Sınırlı ilmimizde sınırsızlığını anlıyoruz. Kulağımız her sesi duymuyor. Niçin? Çünkü duysak rahatsız oluruz. Öyleyse kulağımızı ayarlayan her sesi duyan habir ve basir bir zattır. Yani duyan bir zattır. Sonsuz duyması lazım ki sonsuz seslere göre kulağımızı belli bir desibelde ayarlayabilsin. Şimdi bunu ifade ettikten sonra bir de Cenab-ı Allah'ın zati ve subuti sıfatları var. Zati sıfatları işte vücudu, varlığı, vahdaniyeti, birliği, ezeli oluşu, ebedi oluşu, muhalefetünül havadis, hiçbir şeye benzemeyişi. Yani Cenab-ı Allah bir de ne vardı? Kıyam-ı binefsi, yani kendisinden var. Kendisinin varlığının devam etmesi başka bir şeye muhtaç değil. Biz başka bir şeye muhtacız. Bak yemesek <laughs> devam edemiyoruz. Bütün ihtiyaçları karşılayan bir zatın bir şeye muhtaç olması mümkün olabilir mi yani? Ya bunu mantıkla da anlayabiliriz. Ama buradaki ölçümüz şu: mahiyeti meçhul ama mucizeleriyle malum olan bir zat. Efendim subuti sıfatları nedir? İlim, irade, kudret, sem, basar, kelam. Bunu da buraya yazmışım. Bir şeyin zaten vücuda gelmesi için üç şart lazım. İlim, irade ve kudret lazım. Sonsuz ilim, sonsuz irade, sonsuz kudret. Peki sonsuz ilim, sonsuz irade, sonsuz kudret olan bir zatın görmesi, işitmesi, efendim ve konuşması da elbette ki sonsuz olacak. Zaten ayette öyle diyor. Bütün ağaçlar kalem olsa, denizler diyor mürekkep olsa Cenab-ı Allah'ın kelamını bitiremezler. Şimdi biz ne demiştik? En büyük mucize insan. Şu kainat sanat galerisinde en büyük sanat insan. İnsan üzerinde bir duracağız. Ben sizi 15. yüzyıla götürmek istiyorum. İtalya'ya götürmek istiyorum. Biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra bir çağ kapıyor, bir çağ açıyor. Yeni bir çağ açılıyor. Yeni çağ açılınca Avrupa'da bunun tesirleri oluyor. Avrupa'da Rönesans'ın kapıları açılıyor. Rönesans geliyor. Bu Rönesans'ın gelmesi sonucunda Avrupa'da çeşitli dallarda sanatlar ilerliyor. Hristiyanlığın baskısı azalıyor. Hristiyanlığın prangalarından kurtaran Batı, Endülüs Emevi Devleti'nin de onlara üstatlığıyla beraber, Osmanlı'nın da yol açmasıyla beraber fenne ve sanata sarılıyorlar. İşte bu sanata sarılanların içerisinde birisi de Michelangelo.
Michelangelo'nun bir Hazreti Musa heykeli var. Ben size bu Hazreti Musa heykelini buldum. Efendim çıkardım, bir çıktısını aldım ve bunu size göstermek istiyorum. Hazreti Musa heykelini yaparken bir yanılgıyla beraber boynuz da yapmış ona bir çeviri yanlışından dolayı. Buyurun Hazreti Musa'nın heykeli. Buyurun. Şimdi bu Hazreti Musa'nın heykelini yaptıktan sonra Michelangelo elinde çekiçle beraber karşısına geçmiş. O kadar harika bir sanat ki şöyle bakmış, bakmış, tefekkür etmiş. Demiş ki konuş ya Musa demiş. Konuş. O kadar harika, o kadar böyle canlı duruyor ki sanki Hazreti Musa'nın o heykeli Musa şeklinde efendim tezahür edecek ve konuşacak sanki. O şekilde bir izlenim ediniyor. Konuşmayınca tabii konuşur mu? Beton yığını ya da taş yığını konuşur mu? Konuşmuyor. Elindeki çekici Hazreti Musa'nın heykeline fırlatmış. Buyurun Hazreti Musa'nın heykeli bu işte. Buyurun. Şimdi peki Hazreti Musa'nın heykeli. Bu heykeli ben şimdi notlar aldım. Mermeri yontmuş. Peki ne yapmış? Bakıyoruz şimdi. Gözü var bunun. Gözü var. Görüyor mu peki? Yok. Kirpiği var mı? Bir taştan bir kirpik. Gözü dönüyor mu? Yok. Gözü görüyor mu? Yok. Ben notlarımı aldım. Peki burnu var. Burnu koku alıyor mu? Yok. Burnunun delikleri açık mı? Yok. Başka? Dudakları var. Dudakları tat alır mı? Hayır. Bir şeyi çiğner mi? Hayır. Ciğerleri var mı? Hayır. Ayakları var. Buyurun. Ayakları var. Ben kapadım bir kısmını. Yürüyor mu peki bu ayakları? <laughs> Yok. Peki aklı var mı? Yok. Beyni var mı? Yok. Sevgisi, inancı, reddiyesi, ağlaması, sızlaması, efendim baban öldü desem ağlaması var mı? Yok. Zevki sefası, şefkati, merhameti, evi barkı, evlenmesi, <laughs> efendim çoluğu çocuğu, torbası, torunu torbası var mı? Yok. Aşı var mı? Yok. Eşi? Yok. Tövbesi, istiğfarı, zikri, namazı, niyazı, hiçbir şeysi yok. Peki böyle bir özellikleri olmayan bir taştan meydana gelen bu yapıyı, bu efendim sanat eserini yapan bir heykeltıraş olur da konuşan, tad alması olan, gözü olan, kirpiği olan, burnu olan, kokuyu alan ve bir anda trilyonlarca hücresi olan, çalışan, eşi olan, aşı olan, zikri olan, nazı olan, niyazı olan, baban öldü desem ağlaması olan, bir sızlanışı olan, gözyaşı olan, efendim dostu olan, aşı olan, eşi olan, akrabası olan bir insanın yapan olmaz mı yani? Bunu ben düşünmenizi istiyorum. İşte en büyük mucize insan. İnsan en büyük mucize gerçekten. Şu kainatta. Müstesna bir mucize. Kendini tanıyan bir mucize. Acizliği ve fakirliği sonsuz olan bir mucize. Böyle bir mucizeyi yapan olmaz mı yani? Onun için ben buraya yazdım. Bu Hazreti Musa heykeli. Bunu yapan bir Heykeltıraş olur da insanın ustası olmaz mı diyoruz. Elbette ki olur. Yani bunu yapan, bu heykelin yapanı var da insanın ustası olmaz mı yani? Elbette ki olur. Şimdi bir de insanı 18. yüzyılda dile getiren efendim bir sanatkarımız var. Şeyh Galip. Şeyh Galip'in de insanla ilgili yazmış olduğu bir önemli bir şeyi var. Daha önce biz bunu başka bir sohbetimizde dile getirmiştik ama burada da dile getirmek istiyorum. Bediüzzaman Hazretleri de 7. meselenin sonunda insanı gayet harika bir şekilde tarif ediyor. Ne diyor insana? Hoşça bak zatına kim? Zübde-i alemsin sen, merdümü dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Yani kendine bir hoşça bakar mısın sen diyor. Hoşça bak kendi zatına. Zübde-i alemsin, alemin özetisin. Yani güneş göz olarak sende tezahür etmiş. Efendim bütün maddi ve manevi bütün alemler insanda tecemmü etmiş, yığılmış, toplanmış, küçülmüş. Alem küçülmüş, insan olmuş. Ve merdümü dide-i ekvan, bütün kainatın hizmet ettiği bir varlık olmuşsun sen. Bütün kainat sana hizmet ediyor. Peki öyleyse kainatın sahibi kimse insanın sahibi de odur. Ya da insanın sahibi kimse kainatın sahibi de odur. Altta ne diyor? Bunu ezbere bilmiyorum. Secde-i fermayı meleki zat-ı mükerremsin sen. Yani bildiğin gibi değil cümleden akdemsin sen. Yani bütün melekler sana secde ediyor. Bütün meleklerin secde ettiği bir mukaddes varlıksın sen diyor. Adem Aleyhisselam'ın secdesi var ya, evet. Fermayı meleki zat-ı mükerremsin sen. Şimdi bu sohbetimizi de burada insanla beraber inşallah bitirmiş olacağız. Bir dahaki sohbetimizde de dört ihtimal üzerinde duracağız. Kendi kendine mi oldu mevcudat? Tabiat mı yaptı? Tesadüfen mi oldu? Efendim? Yoksa sebepler mi yaptı? Bütün bu dördünü çürüttükten sonra bir beşinci yol kalıyor. O da nedir? Vahdaniyet yolu. Cenab-ı Allah yaptı. İnşallah bir dahaki sohbetimizde de bu tevhid hakikatlerinin yolunda, yolculuğumuzda, iman hakikatleri yolculuğumuzda devam edeceğiz inşallah.